Bugün Tuncer Ustamızla birlikte açık kalp ameliyatı yapacağız arkadaşlar. Gündemimizde Japonlar var. Çok sevdiğimiz Citizen, Seiko ve Orient. Üçü bir arada. Genelde videolarımızda işte Citizen'le alakalı video yaptığımız zaman işte niye Seiko'yu anlatmadın? Seiko ile alakalı video yaptığımız zaman neden Orient değil ya da Orient'i niye dışlıyorsunuz gibi yorumlar geliyor. Arkadaşlar biz üçünü de seviyoruz. Üçünü de Saat Kulesi mağazalarında satıyoruz zaten. Ama tabii ki birer birer videolar çektiğimiz için sanki ona özelmiş gibi algılanıyor. Bütün videolarımı izlerseniz videolarımızda bütün markalarımızdan bahsediyoruz. Şimdi Tuncer Ustamızla birlikte biraz daha derinlere dalacağız. Mekanizmayı da göreceğiz. Tabiri caizse ciğerini inceleyeceğiz.
Kuartz saatin mucidi Warren Marison, Bir Bilene Sor Saat Kulesi'ni sunar.
Tuncer Ustam, hoş geldin bu arada.
Evet, hoş bulduk.
Markalarımız bin dokuz yüz elli altmışlı yıllara ait otomatik saat üreten markalarımız. Çok sevdiğimiz markalar.
Evet.
Zaten son zamanların en popüler Citizen Tsuyosa's burada. Tüm zamanların Seiko beşi burada.
Evet.
Ve inanılmaz işte şu camıyla vesairesiyle Bambino, Orient Bambino burada.
Orient.
Bu üç mekanizmayı da inceleyeceğiz. Zaten şimdi ustam da söyleyecek. Bu mekanizmaların hepsinin aslında bir şasisi var. Bu şasi üzerine inşa ettikleri komplikasyonlar var. Aslında temelde doğru mu ustam?
Evet.
Bir mekanizma kullanılıyor.
Temelde.
Citizen'da sekiz bin iki yüz üzerine inşa edilen bir şey var.
sekiz bin iki yüz.
N H grubu Seiko'da var.
yedi bin dokuz, altı bin üç yüz dokuzdan yedi bin dokuz, ondan sonra yedi S ve N H olarak gidiyor.
Var. Orient'te de kırk altı dokuz yüz kırk bir üzerine inşa edilmiş bir mekanizma var.
Orient'te kırk altı dokuz yüz kırk bir tabanında inşa ediliyor. Evet.
Şimdi yakından çekeceğiz. Kameraman yaklaş. Evet ustam, şöyle bir gösterelim kameraya doğru.
Evet, Orient'ten başlayalım. Kapaklarını daha önce açmıştık bunun, bu basma kapak olduğu için. Orient kırk altı dokuz yüz kırk bir şasisiyle bugüne kadar aynı şaseyi kullanarak, modifiyeler yaparak bugüne kadar getirmiştir saatlerini.
Evet.
İşte alttan saniye, işte kimine power reserve gibi komplikasyonlarla geliştire geliştire makineyi, ama şaseler birbirlerine aynıdır.
Gibi komplikasyonlarla
Hatta Seiko ile bile şaseler birbirlerine uyum sağlamaktadır.
bazı parçaları kullanılabiliyor.
Bazı parçaları birbirlerine uyum kullanılabilir.
O kadar ki
Mesela işte makara dişlisi, tulumba dişlisi gibi filan bazı parçalar birbirlerine uyumludur.
bu parçaların uyumlu olmasının sebebi ustam şey olabilir mi? Yani aynı yerde mi yaptırıyorlar ya da bu kadar bir...
Bence bunlar kardeş gibi bir şeyler yani.
<laughs> Zaten şu anda biliyorsunuz bu Hattori Holding, Seiko'nun sahibi Hattori Holding Orient'i de satın aldı.
<laughs> Var çünkü.
Şu an Orient de aslında bir nevi Hattori grubun bir parçası.
Epson firması.
Epson firması.
Epson.
Aynı firma şu anda aynı firma gibi diyebiliriz. Yukarıdaki patron aynı.
Birçok moda markaları bu makineleri kullanıyor, mekanizmaları kullanıyor. Şimdi mesela Seiko'ya geçecek olursak Seiko dört R mekanizmasını kendisine yapıyor.
Onu da açalım mı usta?
N H, N H diye çıkan refer-, N H tabanlı mekanizmalar da bunlar da piyasaya veriyor.
N H'nin N H tabanlı mekanizma.
dört R'leri sadece kendine
In-house kullanıyor.
kullanıyor. Evet. Yine bakın mesela şöyle gösterebilirim.
Şöyle yaklaştıralım.
Kameraya gösterelim.
Evet.
Bakın rotor, rotorlarda bakın zaten birbirlerine benzerlikleri vardır makinelerin.
Tamam, o yakın çekecekler zaten. Bu arada tabii ki arkadaşlar şöyle bir şey var. Seiko ve Citizen dışarıya da mekanizma veriyorlar.
Veriyor.
Yani hem otomatik hem quartz mekanizmalar veriyorlar. Aslında şu anda kullandığınız büyük ölçüdeki moda markalarının da çoğunda büyük ihtimalle Citizen'ın Miyota'sı vardır ya da Seiko'nun Epson'ı olabilir.
Kesinlikle.
Çoğunlukla bir kullandığınız saatlerin hepsi zaten bu firmaların ürünleri. Eğer Swiss'te ise tabii ki. İsviçre'de de zaten Sellita ve E T A var popüler olan.
Tabii E T A, E T A tamam.
Birkaç firma daha var tabii ki. Citizen'ı da bir çevirelim ustam.
Citizen'ı da aynı şekilde açalım. Kapaklarını gevşetmiştik biz bunların kolay açalım diye.
Özellikle videolarımızda şöyle şeyler oluyor arkadaşlar. İşte saatin, işte kolundaki saati niye göstermediniz ya da saatlerin mekanizmasını niye göstermediniz diye. Bu arada kolumuzda ne var onu da söyleyelim.
<laughs> Benim kolumda Certina var.
<laughs> Ha, güzel. Benim kolumda da Commander'ın yakında gelecek olan projelerinden bir tanesinin demosu var.
Vintage bir saat.
Evet, Citizen'ı gösterdik mi şöyle?
Evet, Citizen'in de şu şekilde mekanizması bu şekilde. Bunlar hepsi çok kaliteli mekanizmalardır.
Evet.
Parçaları çok bol. Piyasada yani isim yapmış mekanizmalar.
Şimdi burada tabii ki arkadaşlar biz Japon saatçiliğinin mühendisliğini çok seviyoruz. Saat Kulesi olarak mağazalarımızda bu üç markayı da barındırıyoruz. Japon saatler olabildiğince yüksek kalite, olabildiğince düşük fiyatla fiyat performans ürünleri.
Fiyat performans.
Yani tam da Saat Kulesi'nin marka kimliğine çok uyuyor.
Evet.
Yani iyi bir ürünü uyguna almak gibi bir şey. O yüzden bunları bir yakinen aynı anda bir inceleyelim dedik. Evet, Citizen'la alakalı, Citizen biliyorsunuz aynı zamanda teknolojik olarak EcoDrive gibi farklı, işte Quartz gibi alanlarda da faaliyet gösteriyor. Ama otomatik alanında son bir süredir otomatik mekanizmanın tekrardan hayatımıza girmesiyle Tsuyoso'yla çok güzel bir ivme aldı Citizen.
Evet, bir aldım memnun oldum.
Şu anda benim bildiğim kadarıyla dünyada herhalde dışarıya, yani dış başka markalara en çok mekanizma satan firma Citizen, Miyota firması.
Miyota sizin.
Şöyle kenara çekelim.
Bir, bir, yani bir sürü moda markaların çoğu Miyota ya da Epson kullanıyor zaten.
Kullanıyorlar zaten. Evet.
Hepsini kullanıyor.
Ee, Seiko, Seiko aslında bu kategoride, bunlar birbirinin muadili kategoriler arkadaşlar.
Kuarslarında da olsun, mekanikte de olsun.
Bu kategoride Seiko beş ünvanıyla gerçekten öne çıktı. Yani beş tane o şeyi var. Dayanıklılığı, mekanizması, su geçirmez vesaire
Dayanıklı çelik kasa, ondan sonra gün tarih, otomatik mekanizma özelliği, su geçirmez özelliği ve uygun fiyat.
özelliği. Evet.
beş temel prensiple şeyle çıktı, piyasaya çıktı bunlar. Bu şekilde de halen daha günümüze kadar geldi.
Aslında bir dönem şeyini yitirmişti. Yani hani hatta bir ara Seiko beş kalkıyor, kaldırıyoruz gündeme de gelmişti ama tekrardan talebin çokluğundan yeniden bu seriler üretilmeye başladı ve devam ediyor.
Evet, yani modifiye edilerek bu şekilde çıktı. Eski Seiko beşlerin modeli yok.
Orient'in burada şöyle bir farklı ayrışan özelliği var. Orient daha çok in-house çalışıyor. Yani kendi mekanizmasını kendine kullanıyor.
Piyasaya da evet pek yok.
Pek piyasaya bildiğim kadarıyla vermiyor.
Vermiyor.
E, onu da ayrıştıran öyle bir özelliği var. Bu şekilde. Bu arada tekrardan şunu da söyleyebilirim. Citizen Tsuyosa inanılmaz bir ivme kazandı. Özellikle renkli kadranlarıyla, en son çıkartmış olduğu limitli üretimleriyle Çok güzel bir ivme aldı. Belki de hemen hemen her koleksiyonerin koleksiyonunda olması gereken bir ürün diyebiliriz. Citizen'ı diğerlerinden değerli kılan, yani ayrıştıran diyelim, değerli kılan demeyelim, ayrıştıran özelliği safir cam ve bilezik kalitesi çok çok iyi, üst düzey. Buna rağmen de fiyatı da gayet güzel.
Del çok güzel, çok ve çok.
Model bazlı da çok özel. Titanium serisi Zenshin de gayet başarılı. Seiko zaten insanlar saatin saat derken anladıkları şey Seiko'dur. Yani Seiko da bu anlamda çok başarılı. Yani markayı empoze etmesi açısından ve Seiko beş sanki bir markaymış gibi.
Evet.
Yani Seiko beş aslında bir modelin, bir kategorinin adı ama Seiko beş neredeyse başlı başına, tıpkı bu Land Rover'da Range Rover'ın modelin markanın önüne geçmesi gibi Seiko beş de Seiko'nun önüne geçmiş bir modeldir.
Evet.
Bambino'ya gelince gerçekten sadece Bambino değil, Orient'in hem Bambino'su hem de Mako'su başarılı. Mako biraz daha dalgıç saati yönüyle ön plana çıkıyor.
Çok başarılı. Önde. Daha renkli, daha çok.
Bambino'da şu bombeli ve hem kadranın hem camın bombesinden dolayı gayet şık bir havası var.
Evet. Kolda çok şık, çok güzel duruyorlar her, her biri de.
Evet.
Citizen'de şöyle bir algı var, bunu da düzeltmek isterim. Mesela tek tarafa rotor kuruyor diye bir algı vardır. Aslına bakarsanız birçok mekanizmanın tek tarafa kuran makineleri vardır. Mesela üst segment makinelerde Titan'ın yetmiş yedi elli mekanizmasını o da tek tarafa kurar. Yani bunu tek tarafa kurması rotorun daha hızlı yok.
Bir dezavantaj değildir.
Yani rotor daha hızlı dönüyor. Daha aslında hızlı bir şekilde zembereği dolduruyor performansı.
Evet, daha zaten demin çevirirken böyle fırfır dönmeye başladı.
Evet.
<laughs>
Seiko'nun rotoru daha az döner ama iki tarafa doğru da kurar. Çatalın ucunda bir çark vardır, onu çevirir.
Evet.
Bu da direkt rotora, zembereğe güç verir. Ayrı ayrı kendisine göre bir kategoride kalitedir yani.
Yani biz bunları birbirlerinden çok ayırt etmiyoruz.
Yok.
Hepsinin kendine göre güzel ve pozitif tarafları var.
Hepsinin
Tabii ki eksik tarafları da var. Sonuçta kusursuz bir şey yok. Ama dediğim gibi Citizen'ın kendine göre öne çıkan malzeme kalitesi, materyal kalitesi ve çok yakışıklı bir mekanizması var bu arada.
kesinlikle.
Ben bilmiyorum.
Kesin, kesinlikle. Yani
Diğerleri de kötü değil bu arada ama Citizen mekanizmalarında böyle bir sevimli, böyle sanki Swiss made mekanizmalarda olan o havayı estiriyor.
bu daha sevimli. Evet. Aynen, evet. Yani aslına bakarsan yani üçünü de biz işte söküp de bakıma aldığım zaman çok zevk duyarak yaptığım saatlerdir.
Evet.
Yani her biri de ayrıdır, keyiflidir yani.
Çok keyifli.
Kalitesi de artık tamamen kanıtlanmıştır.
Aynen öyle. Seiko'nun mekanizmasında mesela diyelim ki estetik kaygısından daha çok sağlamlık sanki ön plandadır.
Sağlamlık var. Evet.
Bozulmayan, inanılmaz bir sağlam mekanizması var.
Aynen.
Çok estetik bir mekanizma değil Citizen'e göre, Orient'e göre.
Aynen, evet.
Ama çok sağlam, çok güzel bir mekanizmadır.
Görsel olarak çok.
Zaten biz de M kırk yedi tank modelimizde sağlamlığından dolayı bu mekanizmayı, Seiko N H mekanizmayı kullanmıştık. Fethi Bey modelinde de görsellik ve çünkü o bayrağın içerisinden görünecek diye onda da yakışıklı bir mekanizma kullanmak istedik.
Evet.
O yüzden Citizen kullanmıştık. Orient zaten dışarıya mekanizma vermiyor.
Mekanizma vermiyor, aynen.
Dolayısıyla bu markaların hepsi bizim için aynı ayarda sevdiğimiz, beğendiğimiz, sattığımız, satmaktan ve tamir etmekten keyif aldığımız markalar.
Ya bu piyasada zaten şu anda en çok tutulan başlangıç makineler bunlar.
Evet. Dediğim gibi ben bunu videonun başında söyledim ama bunlar üç tane kuzen diyorum ben bunlara. <laughs> Yani baktığınız zaman tabii ki bir öyle bir aile bağı olarak değil ama birbirine çok yakın kalitede ve fiyat performansında seyrettikleri için bu şekilde adlandırıyorum. Üçü de Gayet güzel markalar. Dediğim gibi satmaktan da tamir etmekten de oldukça keyif alıyorum.
Evet. Geri dönüşleri de hiç olmayan mekanizmalar bunlar yani.
Sorunsuz diyebiliriz.
Sorunsuz.
Tabii ki illaki her zaman bir sorun çıkma ihtimali vardır ama büyük ölçüde sorunsuz mekanizmalar. Hatta ben biraz iddia ileri gideceğim. Bana göre bazı Swiss markalardan bile çok daha kaliteli.
Evet.
Yani bilmiyorum hani bazı, şimdi isim vermeyeyim hani orada polemiğe yol açmayalım ama bana göre ben şahsen Japon saatlerini özellikle bu üç markanın da Swiss saatlerin o alttaki bazı markalarından daha ön planda olduklarını, daha sağlam, daha performanslı ve daha sorunsuz olduklarını söyleyebilirim.
Evet, doğru. Doğru. Daha kaliteli. Söylüyoruz.
O yüzden de hem seviyoruz hem satıyoruz.
Tavsiye de ediyoruz.
Tavsiye de ediyoruz. Böylelikle okeydir. Var mı başka eklemek istediğiniz şey ustam?
Evet. Her şeyi söyledik.
Peki bunlardan sizin favoriniz hangisi arkadaşlar? Lütfen yorumlarda belirtin.
Bu tarz içeriklerin devam etmesi için lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Saatleriniz güzel zamanlar göstersin.
Hoşça kalın.
Bye.
Kuartz saatin mucidi Warren Madison, bir bilene sor saat kulesini sundu.